Hoş geldiniz. Bugün masamızda gerçekten çok ilginç kaynaklar var. Türkiye'nin en köklü yazılım şirketlerinden birini, Link Bilgisayar'ı mercek altına alıyoruz. Elimizde şirketin iki bin yirmi beş ilk dokuz aylık faaliyet raporu ve finansal tabloları duruyor ve görevimiz oldukça net. bin dokuz yüz seksen dörtte kurulmuş, yani kırk yıllık bir teknoloji şirketi iki bin yirmi beşte nasıl oldu da böyle akıl almaz bir patlama yaşadı, bunu anlamaya çalışacağız.
Patlama kelimesi burada biraz hafif bile kalabilir açıkçası. Rakamlar gerçekten de sıra dışı. Önümüzdeki raporlara göre bir önceki yılın aynı döneminde yüz yirmi dört milyon T L olan ciro bu yıl bir milyar yüz altmış bir milyon T L'ye fırlamış. Bu yani neredeyse on katlık bir artış demek. Ama asıl hikaye bu bile değil.
Bir saniye, bir saniye. Yani on katlık bir ciro artışı bile tek başına inanılmaz bir haber. Ama asıl hikaye bu değil diyerek merakımı iyice artırdınız. Nedir o zaman asıl hikaye?
Asıl hikaye net kârda gizli. iki bin yirmi dördün ilk dokuz ayında şirket sadece yani yedi yüz altmış bin liralık bir net kâr açıklamış. Neredeyse sembolik bir rakam. iki bin yirmi beşin aynı döneminde ise bu rakam tam yüz elli milyon T L'yi geçmiş.
Bir dakika, rakamı doğru anladığımdan emin olmak istiyorum. yedi yüz altmış binden yüz elli milyona mı? Bu neredeyse iki yüz katlık bir artış. Bu bir büyüme değil, bu başka bir gerçekliğe geçmek gibi bir şey. Raporlarda bir yazım hatası falan olmadığından emin miyiz?
Kontrol ettim, hata yok. İşte bu yüzden bu analizimiz bu kadar ilginç. Bu hani sadece eski yazılımları biraz daha fazla satarak elde edilebilecek bir sonuç değil. Bu şirketin D N A'sında temel bir şeylerin değiştiğini gösteriyor. Ve bu değişimin izlerini finansal durum tablosunda da net bir şekilde görüyoruz. Şirketin toplam varlıkları yaklaşık bir virgül dokuz milyar T L'ye ulaşmış ve bu büyümenin arkasındaki en büyük kalem tam altı yüz seksen üç milyon T L'lik değeriyle maddi olmayan duran varlıklar.
Anladım. Yani bu büyüme yeni fabrikalardan, arsalardan, binalardan gelmiyor. Tamamen yazılımlardan, patentlerden, yani şirketin beyninden, fikri mülkiyetinden geliyor. Bu sanırım ilk büyük ipucumuz.
Kesinlikle. Şirket fiziksel olarak değil, entelektüel olarak devasa bir sıçrama yapmış.
Peki, o zaman şu soruyu sormak zorundayım. Bu iki yüz katlık kar artışı, bu entelektüel sıçrama bir gecede olamaz. Bu arkasında muazzam bir risk barındıran bilinçli bir stratejik kumarın sonucu olmalı. Raporlar bu kumarın ne olduğunu anlatıyor mu? Çünkü bu kadar büyük bir hamle şirketi
Batırabilirdi de, tam olarak öyle.
Yönetim Kurulu Başkanı'nın yatırımcılara yazdığı mektup bu kumarın ne olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Stratejik bir eksen kayması. Şirket kırk yıllık kurumsal kaynak planlaması yani E R P pazarındaki gücünü bir kenara atmadan rotasını tamamen yapay zeka, bulut teknolojileri, büyük veri ve
Ve son dönemin en popüler konusu olan yeşil dönüşüm gibi alanlara çevirmiş.
Peki bunun en somut göstergesi ne? Sadece bir niyet beyanı mı bu yoksa fiziksel adımlar da atılmış mı?
En somut adım, Ar-Ge merkezlerini Gazi Teknopark'a taşımaları. Bu sadece bir adres değişikliği değil. Bu, kapalı bir ofis ortamından çıkıp üniversitenin, genç beyinlerin ve inovasyon ekosisteminin tam kalbine yerleşmek demek. Bir zihniyet değişiminin sembolü bu.
Bu kulağa harika geliyor ama aynı zamanda çok da maliyetli olmalı. Yani yeni teknolojilere girmek, yeni ekipler kurmak, bu stratejinin finansal bir bedeli olmalı değil mi? Olmaz mı? İşte burada işin risk boyutu devreye giriyor. Faaliyet raporundaki kâr-zarar tablosuna göre Ar-Ge harcamaları bir önceki yılın aynı döneminde yaklaşık on sekiz milyon T L iken bu yıl seksen iki milyon T L'ye çıkmış. Neredeyse dörde katlamışlar. Bu, biz bu işe inanıyoruz demenin en net yolu. Ama sizin de dediğiniz gibi bu bir kumar. Eğer bu Ar-Ge projeleri tutmasaydı o seksen iki milyon T L çöpe gitmiş olacaktı.
İşte şimdi resim netleşiyor. Anladım. Peki bu seksen iki milyon T L nereye harcanmış? Bu parayla tam olarak ne yapmışlar? Bu projeler şirketin yeni vizyonunu bize daha net anlatabilir mi?
Kesinlikle. Raporlarda iki bin yirmi beş içinde Teknoparks'a onaylanan projelerin bir listesi var ve bu liste adeta şirketin yeni yol haritası gibi. Hepsini saymak yerine bazılarını inceleyelim isterseniz. Örneğin Link Cloud E R P projesi var.
Tamam, bulut tabanlı E R P kulağa mantıklı geliyor. Şirketin kendi ana işini modernize etmesi gibi. Ama bunun nesi bu kadar özel?
Oradaki anahtar kelime raporda da belirtilen çok kiracılı mimari. Dinleyicilerimiz için bunun ne anlama geldiğini açalım. Bu yazılımı her müşterinin kendi sunucusuna kurmak yerine hani Salesforce veya Office üç yüz altmış beş gibi tek bir merkezi platform üzerinden yüzlerce, binlerce müşteriye aynı anda hizmet vermek demek. Bu Link için bir iş modeli devrimi. Tek seferlik lisanstan öngörülebilir ve sürekli abonelik gelirine geçiyorlar. Yatırımcıların en sevdiği modeldir bu.
Anladım. Yani bu çekirdek işi hem teknolojik hem de finansal olarak geleceğe taşımak. Peki ya şirketin konfor alanının tamamen dışına çıktığı daha cesur projeler?
İşte o devasa Ar-Ge bütçesinin gittiği yer tam da orası. Mesela on sekiz buçuk milyon T L bütçeli akıllı enerji yönetimi sistemi projesi.
Bir dakika.
Akıllı enerji yönetimi mi? Bu akıllı şehir teknolojisi demek. Bir muhasebe ve E R P yazılımı şirketinin enerji şebekeleri yönetimiyle ne ilgisi olabilir? Bu uzmanlık alanlarının fersah fersah ötesinde bir alan değil mi? Bu pazara nasıl girmeyi planlıyorlar?
İşte stratejinin dehası da burada yatıyor aslında. Link enerji santralleri kurmaya veya sensör üretmeye çalışmıyor. Onlar bu sistemleri yönetecek beyni inşa ediyorlar. kırk yıldır yaptıkları iş zaten veri işlemek ve karmaşık kurumsal süreçleri yönetmek. Şimdi bu temel yetkinliklerini alıp çok daha yüksek kar marjlı yepyeni bir pazara, enerji verimliliği pazarına uyguluyorlar. Bu yazılıma yeni bir özellik eklemek değil, tamamen yeni bir değer zincirine girmek demek.
Bu gerçekten çok zekice. Peki başka hangi yeni alanlara girmişler? Raporda bir blockchain projesi de dikkatimi çekti. Hani yıllardır konuşulur ama pek somut bir ürün görülmez bu alanda. Bu bir pazarlama hamlesi mi yoksa gerçek bir ürün mü?
on sekiz virgül yedi milyon T L'lik bütçesiyle bu bir pazarlama hamlesinden çok daha fazlası. Link, blockchain tabanlı muhasebe sistemi projesi, muhasebe kayıtlarının değiştirilemez, şeffaf ve denetlenebilir olmasını hedefliyor. Bunun pratikteki anlamı ne? Finansal sahtekarlığı neredeyse imkansız hale getirmek. Özellikle büyük şirketler ve denetim firmaları için bu paha biçilmez bir özellik olabilir. Henüz niş bir pazar ama eğer standart haline gelirse Link bu alanda ilklerden biri olacak.
Görünen o ki sadece teknolojik trendleri takip etmiyorlar. Aynı zamanda yasal ve ekonomik zorunluluklara da çözüm üretiyorlar. Raporlarda Yeşil E R P ve Link E S G skorlaması gibi kavramlar geçiyor. E S G yani çevresel, sosyal ve yönetişim son yıllarda çok duyduğumuz bir kavram.
Kesinlikle ve bu şirketin ne kadar ileri görüşlü olduğunun bir başka kanıtı. Özellikle Avrupa'ya ihracat yapan Türk şirketleri Avrupa Yeşil Mutabakatı yüzünden çok ciddi sürdürülebilirlik raporlamaları yapmak zorundalar. Bu onlar için büyük bir baş ağrısı.
Peki bir yazılım şirketi bu baş ağrısını nasıl çözebilir? Yani Link'in verdiği bir E S G sertifikası Avrupa Birliği tarafından tanınacak mı? Bu bana biraz devlet kurumlarının yapacağı bir iş gibi geliyor.
Harika bir soru. Link'in hedefi doğrudan sertifika vermek değil, hedefleri o sertifikayı alabilmek için gereken tüm veri toplama, analiz ve raporlama sürecini otomatize eden bir platform sunmak. Yani şirketlere diyorlar ki karbon ayak izini mi hesaplaman gerekiyor, su tüketimini mi raporlamalısın? İşte bu yazılım senin için hepsini yapacak ve sana uluslararası standartlarda bir rapor sunacak. Aslında bir ürün satmaktan çok bir uyumluluk ve danışmanlık hizmetini paketlemiş oluyorlar. Bu klasik yazılım satışından çok daha değerli bir teklif.
Bu anlattıklarınız şirketin vizyonunu ortaya koyuyor. Ama raporlarda bir de V T L serisi diye adlandırılan daha da fütüristik görünen projeler var.
Bunlar sanırım biraz daha Ar-Ge aşamasında.
Evet, bunlar şirketin ayın karanlık yüzü diyebileceğimiz en ileri teknolojiye yatırım yaptığı projeler. Örneğin V T Soft Asis var. Deprem gibi doğal afetler için geliştirilmiş bir acil durum yönetim sistemi. Türkiye'nin gerçeği düşünüldüğünde ne kadar hayati bir proje olduğu ortada. Teknolojiyle toplumsal bir soruna çözüm bulma çabası.
Ama aralarında beni en çok şaşırtan V T Soft DataForge oldu. Rapor bu sistemin yapay zeka kullanarak sentetik veri ürettiğini söylüyor. Sentetik veri ne demek? Neden birisi yapay, yani sahte veri üretmek istesin ki?
İşte bu, oyunun kurallarını değiştirebilecek bir teknoloji. Şöyle düşünün, bir yapay zeka modelini eğitmek için milyonlarca veriye ihtiyacınız var. Ama bu veriler, örneğin bir hastanenin hasta kayıtlarıysa gizlilik yasaları nedeniyle bu verileri kullanamazsınız. Veya bir bankanın müşteri bilgileri. İşte DataForge gibi sistemler bu gerçek verilerin istatistiksel özelliklerini öğreniyor ve kimseye ait olmayan tamamen yeni ama o gerçek veri setinin tüm özelliklerini taşıyan yapay veriler üretiyor.
Yani yapay zekayı eğitmek için hem gizliliği koruyan hem de istatistiksel olarak doğru olan veriler yaratıyorsunuz. Bu inanılmaz. Bu özellikle sağlık ve finans gibi veri gizliliğinin kritik olduğu sektörlerde bir devrim yaratabilir.
Kesinlikle. LinkedIn'in bu alana yatırım yapması onların sadece bugünün sorunlarını değil, yarının teknolojik engellerini de düşündüğünü gösteriyor.
Peki bu kadar radikal bir dönüşümü yönetecek kurumsal yapı nasıl? Bu dev gemiyi kim yönetiyor? Raporlarda ortaklık yapısı ile ilgili ne gibi bilgiler var?
Ortaklık yapısında Effective Holding ve M I A Teknoloji gibi teknoloji ve yatırım dünyasının bilinen güçlü oyuncuları var. Bu, şirkete sadece finansal bir güç değil, aynı zamanda stratejik bir vizyon ve network de katıyor olmalı. Ama geleceğe dair en büyük sinyal, planlanan sermaye artırımı.
Nedir o plan?
Şirket, yaklaşık yirmi iki milyon T L olan ödenmiş sermayesini tamamen iç kaynaklardan karşılayarak sekiz yüz doksan iki milyon T L'ye çıkarmak için başvuru yapmış. Bu devasa bir rakam.
Yani bu, başlattıkları bu inovasyon ateşine adeta roket yakıtı dökmek gibi bir şey. Biz bu yola baş koyduk ve arkasını çok daha güçlü bir şekilde getireceğiz mesajı veriyorlar.
Tam olarak bu. Ayrıca raporda A ve B grubu hisselere tanınan on kat oy imtiyazı gibi bir detay da var. Bu ilk bakışta teknik bir konu gibi görünebilir ama aslında stratejinin bir parçası.
Bu kadar hızlı ve riskli bir dönüşüm sürecinde günlük piyasa dalgalanmalarından veya kısa vadeli yatırımcı baskılarından etkilenmeden uzun vadeli vizyonu koruyabilmek için karar alma mekanizmasını belirli ellerde toplama yöntemi. Yani biz uzun bir oyuna çıktık ve geminin rotasını kimsenin saptırmasına izin vermeyeceğiz diyorlar.
Peki, tüm bu analizi toparlarsak sizin için ne ifade ediyor? Elimizdeki raporlar bize ne anlatıyor? Bu sadece başarılı bir şirketin finansal tablosu değil. Çok daha fazlası var burada.
Ders niteliğindeki hikayesi. Link Bilgisayar, yapay zeka, bulut ve sürdürülebilirlik gibi alanlara yaptığı cesur ve yüksek bütçeli yatırımlarla geleneksel bir yazılım evinden adeta bir inovasyon merkezine dönüşmüş. Ve en önemlisi bu dönüşümün finansal karşılığını fazlasıyla almış görünüyor.
Stratejiyi özetlemek gerekirse, mevcut E R P pazarındaki köklü konumlarını bir kaldıraç olarak kullanıp, oradan gelen nakit akışıyla Gazi Teknopark ekosisteminde yürüttükleri agresif bir Ar-Ge hamlesini finanse etmişler. Şimdi de bu yakaladıkları ivmeyi devasa bir sermaye artırımıyla destekleyerek bir sonraki aşamaya, yani bu inovasyonları ticarileştirip pazar liderliğine oynamaya hazırlanıyorlar.
Mükemmel bir özet. Bu cesaret, vizyon ve doğru zamanlamanın bir araya geldiği bir vaka analizi gibi adeta.
Bu analizden sonra aklınızda kalması için size son bir düşünce bırakmak istiyoruz. Raporlarda adı geçen o fütüristik proje, yani V T L Soft Data Forge, yapay zeka ile sentetik veri üretme teknolojisi üzerinde biraz daha düşünmeye değer. Yapay zeka iş dünyasına ve hayatımıza daha fazla entegre oldukça bir şirketin en değerli yeteneği, elindeki gerçek veriyi işlemekten çok amaca yönelik yüksek kaliteli yapay veri yaratma yeteneği haline gelebilir mi?
Bu çok derin bir soru. Karar alma süreçlerimizde temel aldığımız verinin kendisi artık doğadan toplanan ham bir kaynak değil de bir mühendislik ürünü olduğunda bu ne anlama gelir? Verinin doğruluğunu değil de istenen sonuca hizmet etme uygunluğunu tartıştığımız bir geleceğe mi ilerliyoruz? Bu sorunun cevabını size bırakıyoruz.